Brotato'nun bu bölümünde düşmanların üzerine atlayan psikopat mazoşist build'i yapıyoruz. Bu build'i bir takipçimiz istemiş. Ben de kıramadım. Hemen yapayım dedim. 4 ay geçtikten sonra yapmam dışında hiçbir sorun yok. Karakterimiz mazoşist oyuna -100 hasarıyla başlıyor ve hücum boyunca her hasar yediğinde o tur için hasarını %5 arttırıyor. Bu sebepten dolayı düşmanları kesebilmek için onların üzerine atlayıp hasar yemek gerekiyor. Sürekli hasar yiyeceğimiz için sağlık yenileme ve zırha da ihtiyacımız var. Gerekli statları doğru şekilde toplarsak da çok güçlü bir build oluşturmuş oluyoruz. 4 aydır bekleyen arkadaşımızı daha da fazla bekletmeyelim diyorum. Hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Hayalet baltası ile birlikte ilk hücumumuza başladık. Şimdi ilk hücumlarda arkadaşlar bakın sürekli olarak böyle hasar yemek gerekiyor ki düşmanları öldürebilelim. Çünkü -100 hasarla oyuna başlıyoruz ve bu hasar açığımızı kapatmak için de hayalet baltasını tercih ettim. Hayalet baltası ilerleyen aşamalarda çok güçlü olacak benim için. 55 malzeme ile turumuz bitti. Bakın ne geldi? Saldırı hızı. Saldırı hızını alabilirim. Saldırı hızımızın yüksek olması tabii ki önemli. Hayalet baltası geldi. Hemen bunu da alıyorum. Bakın gübre geldi, toplama için alıyorum. Yakın saldırının düşmesi önemli değil. Zaten ben hasar kazandığım zaman benim hasarım artacak. Yeniliyorum. Bir tane daha hayalet baltası gelir mi? Gelmedi. Şu ikisini kilitleyelim. Hem toplama hem kritik hasar olasılığı kasmak istiyorum zaten. Evet, buradan bir tane hayalet baltası çıkarabilir miyim? Çıkardık ve daha fazla yenilememe gerek yok. İkinci hücuma iki baltayla girdim. Hemen gene düşmanlarımıza şöyle bir temas edelim arkadaşlar. Olabildiğince hasar yiyip hasar kazanacağız. Her hasar yediğimizde hasarımız %5 artıyor. Yani benim için uygun olan çok önemli eşyalar var. Umarım bu koşuda o eşyaları çıkartabilirim. Kanlı el veya kan bağışı güzel eşyalar olacak. Çünkü saniye başına bana hasar verdiği için ben de sürekli olarak hasarımı düşmanlardan hasar yemesem bile yükseltmiş oluyorum. Burada bakalım ne geldi. Zırh çok önemli arkadaşlar. Çünkü düşmanları sürekli olarak kafa atacağız. O yüzden zırhı alıyorum. Bir tane hayalet baltası. Ondan sonra bir yenilemek istiyorum. Hayalet baltası gelir mi? Evet, bir tane daha geldi ama ne yazık ki paramız yok. Daha fazla yenilemeye de gerek yok. Buradan gübreyi alalım. Toplama değerimiz artsın. Üçüncü hücuma da 3 tane baltayla girdik. Hemen şurada bir düşmanlara gene temas edelim. Evet, ağacımız var. Bir tane de ağaç keselim. Güzel malzeme yavaş yavaş kazanmaya başlayacağız arkadaşlar. Ve ben ne diyordum? Kan bağışı ve kanlı el gibi eşyalara ihtiyacım var dedim. Onları da bulmak için tabii ki şansı da yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Oyunda değerli eşyalar görmemiz gerekiyor. Bu turumuz da bitmek üzere. Kaç malzememiz olmuş? 95 malzememiz oldu. Gayet iyi. Bakın hasar geldi ama almıyorum. Gene zırha gidiyorum. Ondan sonra buradan şansa gitmek istiyorum. Şansımı ufak ufak yükselteceğim. Şu ikisini öncelikli olarak alalım. Hasarımız 98'e düştü. Sorun değil. Kritik hasar olasılığımız artsın. Bir tane daha hayalet baltası geldi. Bunu da aldım. Saldırı hızını alabilirim ama zırhı düşürmem arkadaşlar. O yüzden dördüncü hücuma katıldım. Şimdi şöyle bir taktik yapabilirsiniz. Ben bunu uygulamayacağım ama uygulayanlar, yani uygulamak isteyenler olabilir aramızda. Benim elimde şu an 5 tane hayalet baltası var ve hani yüzdelik hasar kazanma şansımı birazcık azaltıyor bu. Çünkü her balta farklı sayıda düşman öldürüyor.
Eğer bu baltaları oyun başında birleştirirseniz, yani şu an elimde benim 3. seviye bir tane baltam olabilirdi. Bu şekilde 3. seviye bir balta yaparsam erkenden daha kolay bir şekilde hasar kasacağım. Şu yağmacı uzaylıyı öldürmek istiyorum. Abi vurabilir misin? Hadi hadi öl, öldü. Tamam, bir tane eşya çıkardık. 117 malzememiz de oldu. Uzaylı solucan geldi. Sağlık yenileme için tabii ki alırım. Sağlık yenilemeyi yükselteceğim. Şimdi buraya bakalım. Toplama geldi arkadaşlar. Toplamayı alabilirim. Bakın hiç yenilemeye gerek yok. İhtiyacım olan neyse alıyorum. Şans geldi, aldım. Devam ediyorum. Hayalet baltası geldi, aldım. Sağlık yenileme için şansı düşürmem. Devam ediyorum. Bir hayalet baltası daha geldi. Bunu da aldım. Madalyayı da alabilirim. Hasar zırh veriyor. Hayır, almayacağım. Madalyayı almama gerek yok. 5. hücuma gidiyorum ve bakalım burada neler olacak. Gene şu anda hasarımız bir fazla hasarımız yükselmedi. Şu an hani oyunun yarısına gelme aşamasında bile değiliz aslında. O yüzden fazla yükselmemiş olması normal. Birazdan yavaş yavaş yükselir ve özellikle 9. hücumda çok fazla yükselecek arkadaşlar. Orada çok fazla düşman geliyor. Bir de gördüğünüz gibi düşmanlara temas etmekten çekinmiyorum arkadaşlar. Hani psikopat gibi onların üzerine atlıyorum. Olabildiğince hasar yiyorum. Şuradaki ağacı da keselim. Belki bir tane sandık çıkar dediğim anda sandık geldi ve 168 malzeme. Mini fabrika geldi. Mühendislik ve tarete ihtiyacım yok. Buradan 29 malzemeyi aldık. Yakın saldırı hasarı tabii ki alabilirim. Yüksek seviye geldiği için bunu alıyorum. Saldırı hızına gitmeyeceğim. Şöyle bakalım, sağlık yenileme geldi. Bunu da alıyorum. Hayalet baltası bir tane daha gelmiş. Alalım. Sevimsiz diş de alalım. Hızımı birazcık düşürdü ama hızımı düşürmemeye çalışacağım arkadaşlar. Hızım birazcık yüksek olsun. Ben burada ne yapayım? Pasta alabilirim. Yani 3 sağlık yükselteceğim. Devam ediyorum. Uzaylı solucan geldi ama ilk önce hayalet baltasını alalım. Bu solucanı diğer tur alırız. 6. turdayız. Artık silahlarımız yavaş yavaş yükselmeye başladı. Hala bir vuruyorum. Normalde hani silahlarımı seviye atlatsam ve hasarım da birazcık yükselmiş olsaydı burada oyun başında bir vurarak başlamazdım arkadaşlar. Ama tabii ki bunun da bize dezavantajı oluyor, biliyor musunuz? Nasıl bir dezavantajı oluyor? Eğer hani oyun başında benim silahım güçlüyse ve ben artık düşmanları öldürmeye başladıysam oyunda hasar yemiyorsunuz. Eğer hasar yemezseniz de belli bir yerden sonra hasarınızı yükseltemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bir nevi hasar yemek için hasarınızın düşük olması lazım ve balta build'i seçtiğim için ilerleyen aşamalarda illaki hasarım yüksek olacak. İşte tam bu noktada tekrar oyunda kan bağışı veya kanlı ele ihtiyaç duyuyor olmuş olacağım. 208 malzememiz oldu. Korkulu tavşanı tabii ki alıyorum. Buradan şansı yükseltiyorum arkadaşlar. Kelepçe geldi. Maksimum sağlığımı asla kilitlemiyorum. Bunu alalım, devam edelim. Bakalım buradan ne geldi? Hiçbirine ihtiyacım yok. Tekrar bakıyorum. Can çalmaya gitmeyeceğim. Sağlık yenileme benim için daha önemli. Pençe ağacını alabilirim. Yakın saldırı ve kritik hasar olasılığı için. Kafa yaralanmasını alabilirim hasar için. Ondan sonra bakalım. Salyangozu alalım. Eşsiz olduğu için direkt olarak alıyorum. Bunu kilitledim ve 7. hücuma gidelim. Hızımız -6'da şu anda. Hızımı düşürmeyeceğim dedim ama hızımı düşürdüm. Yani salyangoz eşsiz olduğu için aldım arkadaşlar. Bir daha dükkanda gözükmesin. Yani boşu boşuna yer kaplamasın. Burada birazcık güzel hasar yedik. Sorun değil. Hasarımız hala 7'lerde. Şu büyük uzaylıyı öldürebilirsem çok mutlu olurum ama şu anda hasar yeteri kadar vuramıyorum. Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Evet, daha da büyükleri gelmeye başladı. Sorun değil ya. Ben birazcık daha hasar yiyeyim şurada ve kendimi tehlikeye düşürecek kadar hasar yemiyorum bu arada. Çok fazla hasar yediğim zaman uzaklaşıyorum. Düşmanı öldürüyorum ve canımın toparlanmasını bekliyorum. Şurada yumurtayı kıralım. Tamam, yani burada artık şu düşmanları öldürsem mi? Yok, ölmüyorlar abi. Bunlar ölmüyor. Ağacı keselim bari, ne yapalım? Düşman öldüremiyorsak ağaç keselim. Küçükler ölüyordu. Şu büyükleri bir türlü öldüremedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Onlardan güzel malzeme gelirdi ama gelmedi. 238 malzememiz var. Hasar %12 gelmiş ama dediğim gibi gerek yok. Toplama alabilirim. Toplamaya gittim. Buradan bakalım, yakın saldırıya gidelim. Hasarımız artık buradan da yükselsin. Buradan bir tane hasar alalım. Zırh kaçınma geldi. Zırh için alırım arkadaşlar bunu. Şimdi kritik hasar olasılığı geldi ama hani kaçınmamı yükseltiyor. Ben bu kritik hasar olasılığını elle yükselteyim. O yüzden bunu almadım. Bakalım bakalım hasar geldi. Bunu da gitmem, uzaylı solucan alırım. Zırh mühendisliğe geçiyorum. Sağlık yenilemeyi boş ver. Şimdi sen bana bir tane şey var oradan. Yakın saldırı verdi. Verebilirsin bunu. Ve 8. hücumdayız. Hasarım şu anda eksi 73'te ve 6-8 falan filan bir şeyler vuruyoruz. Çok az vuruyoruz. Hasarımın yükselmeme sebebi demin bahsettiğim üzere silahlarımı birleştirmemem arkadaşlar. Bu silahları eğer birleştirseydim kesinlikle çok daha hızlı hasar kazanmış olacaktım şu an ve çok daha güçlü olacaktım. Ama aynı şey yani, ha oyunun başında yükseltmişsiniz ha sonunda yükseltmişsiniz. Yani ya hızlı yükseltmişsiniz ya da toplu halde sonradan yükseltmişsiniz. Aynı şeyi demek istiyorum. Burada hemen ağacı keselim. İki tane sandığım olmuş. Güzel. Düşmanlar bakın bana vuruyor. Birazcık kaçıyorum. Canımı toparlayıp tekrar aralarına dalacağım. Evet, dalabilirim şimdi şuraya. Şu büyüklerin ölmesi birazcık zor oluyor ama ve saldırı hızım da yüksek olmadığı için arkadaşlar balta öldüremiyor. Şu yağmacı uzaylıyı öldürelim. Güzel güzel. 3 tane sandığım oldu. 268 malzeme. Gübre geldi. Gübreyi hemen alıyorum. Hız geldi arkadaşlar ama şansımı düşüremem. Tuhaf yiyeceği istemiyorum. Bakalım burayı beğendik mi? Evet, buradan zırh alabilirim. Düşmanların sayısını çoğaltırım tabii ki. Şu üçünü aldım. Hayalet baltası geldi 3. seviyeden. Hemen bunu alıyorum. Düşünmeden alıyorum. Ve 9. hücuma girelim. Hatta bu hayalet baltasının gelmesi güzel oldu. Çünkü 1. seviye hayalet baltalarım artık elimden gitti. Evet, burada çok fazla düşman gelecek ve hasar kastığımız nokta olacak. Örneğin şu an eksi 52 ama tabii ki hasar yediğimiz için eksi 52. Normalde o eksi 70 civarı bir şeydi. Ve bakalım bu turdan sonra kaç hasar kazanmışız. Düşman sayısını da zaten zarif uzaylıyla arttırdım ve arttırmaya devam edeceğim. Düşman sayısını arttırmak da tabii ki hayalet baltası için çok önemli. Son 30 saniyemiz kaldı. Hala vurmaya devam ediyorum. Şu anda 30 hasar vuruyorum. Fazla hasar vurabilmiş değilim. Yani hasarım hala yükselmiş değil. Birazcık canım azaldı. Hemen şöyle güvenli bir şekilde oynayıp canım toparlansın. Tekrar dalacağım aralarına. Evet, ard arda hasar kazanmaya başladım. Görüyor musunuz? Malzemelerimizi toplayalım. 400 malzemeye doğru yakınlaşıyoruz. Toplama değerimle birlikte umarım 500'e çıkarız. Şurada bir tane daha ağaç var. Şu ağaca da vuralım. Sandık çıkmadı. Evet, 523 malzemeli turumuzu tamamladık. Hasarımız eksi 35'te. Yani bu sıfırlandı mı? Bu sıfırlanmadı herhalde ya. Neyse, afiş geldi. Menzil saldırı hızı için alırım. Can çalma önemli değil dediğim gibi. Buradan yakın saldırı hasarına gidiyorum. Sağlık yenilemeye biraz daha gidelim arkadaşlar. Daha hızlı sağlık yenileyelim. Bosslarda çok ihtiyacım olacak. Hayalet baltasını alıyorum. Yakın saldırı hasarını da alıyorum. Can çalmayı istemiyorum. Atak alabilirim. Atak için bu kadar para vermeye değer mi? Şöyle bir baktığım zaman ve hani İki yakın saldırı için bu kadar para vermeye değmez çünkü ben kaçınma gitmiyorum. Gidiyor muyum? Ben kaçınma gidiyorum aslında. Evet, ben kaçınma gidiyorum. Bunu aldım. Zırh kaçınma geldi. Bunu da aldım arkadaşlar. Siyah kuşak geldi. Yani şansımı neden düşürüyorum ki? Neyse, buradan hayalet baltasını alalım. Uzaylı gözünü almayacağım. Toplama alalım. Buradaki siyah kuşağı da birazdan alırız. Aslında toplama yerine oradaki siyah kuşağı alsam seviye atlardık. Yani hızlı seviye atlardık ama neyse, onu düşünemedik. Evet, burada 10. hücumumuz başladı. Burada da iyi oynarsam eğer çok fazla malzeme toplayabilirim. Bakalım toplayabilecek miyim? Ben gene şöyle düşmanları temas etmekten kaçınmıyorum. Hemen hasarımızı yükseltelim. Son 20 saniye yaklaştık ve şu an kesin olarak belli bir eksikliğim var. Bu da saldırı hızım çok az arkadaşlar. Hani baltalarımın hasarı güçlü, evet biliyorum ama hızlı saldıramıyorum. Bir de hızlı saldırırsam çok iyi olur. Hani bakın buradaki küçük düşmanlara karşı sorun yaratmıyor ama bosslarda kesinlikle çok sorun yaratacak. Bossları hızlı öldürmem lazım. Burada hemen turumuz bitmek üzere. 500 malzemeye gene ulaştık. Güzel, bakalım ne geldi? Madalya geldi. Şimdi hıza çok önem veriyor muyum? Aslında eksi 6 olması kötü, veriyorum. Zırha da önem veriyorum. Maksimum sağlığa da veriyorum. Hasara da veriyorum. Yani kritik hasar olasılığını 4 düşürebilirim aslında. Parayla satın almazdım ama bu halini satın alıyorum arkadaşlar. Kritik hasar olasılığını buradan mı yükseltelim yoksa zırh mı alalım? Bence zırh almak daha önemli. Şimdi buradan kritik hasar olasılığını alabilir miyim? Zırhımız 2 yükselmiş olacak. Kritik hasar olasılığımız da 15 olacak. Güzel oldu. Saldırı hızı alalım, yenileyelim. Maksimum sağlık geldi ama hayır, onu almam. Tekrar devam ediyorum. Bir hayalet baltası daha alacağım. Sonra fasulye öğretmeni de alalım. Tecrübe puanı kazanımımız çok arttı. Ve 11. hücuma gidiyorum. Artık bu hücumda da birazcık fazla malzeme toplayalım. Zaten burada zırhlı düşmanlar geldi. Bunlar üçer üçer malzeme düşürüyor. Hemen bunları bir temas edelim. Bakın 10-10 vuruyor arkadaşlar, görüyor musunuz? 10 vuruyor, 11 vuruyor. İyi vuruyorlar aslında. Bu arada zırhımı yükseltmemin sebebi şu. Hani düşmanları temas ediyorum ya, canım bir anda düşmesin arkadaşlar. Amacım tamamen bu. Canım yavaş düşsün diye olabildiğince hasarı engelleyelim. Çünkü bir anda böyle temas ederken düşmanlara ölebilirim. Bunu önlemek istiyorum. Son 15 saniyeye doğru yakınlaştık. Çeyrek canımız oldu. Birazcık daha safe oynayıp canımı dolduracağım. Sonra tekrar kafa atacağım hepsine. Evet, aynen bu şekilde. Malzemelerimizi toplayalım. Burada az düşman geldi arkadaşlar. O yüzden fazla malzeme yok. 400'ün üzerine çıkacağız ama gene de 438 oldu. Ne geldi bakalım? Madalya gene geldi. Yani ver abi, madalyayı ver. Sonra şöyle bakalım, hasar almayalım. Şansı yükseltelim. Sonra tekrar bakıyorum. Yakın saldırıyı yükseltiyorum. Bir hayalet baltası daha geldi. Bunu almam gerekiyor. Kanunsuzun yüzünü de alalım. Buradan zırh alabilirim ama bir tane yenileyeceğim. Bir hayalet baltası daha geldi ve 12. hücuma giriyorum. Evet, elitimiz burada. Şimdi bu elit biliyorsunuz ki arkadaşlar bir sürü düşman çıkarıyor ve ben bir sürü düşman çıkarmak gerçekten istiyorum. Hayalet baltamın hasarı için çok önemli. Malzeme için de önemli. O yüzden bu eliti öldürmemeyi tercih edeceğim. Bakalım doğru bir karar mı vereceğiz? Yani elitten çıkan eşyayı görmezden gelebilirim. Birazcık da saldırı hızım yüksek olsa daha hızlı bu eliti mutasyona soksam iyi olur da aynen. Elit şu anda mutasyona girdi. Düşman basmaya başladı arkadaşlar. Olabildiğince kaçarak hemen şu düşmanları öldürelim ve hasarımızı kasmış olalım.
Yani sadece hasar da kasmıyoruz. Malzeme kasıyoruz ve tecrübe puanı kasıyoruz arkadaşlar. Bu yönden düşünebilirsiniz. Bazen farm yapmak kesinlikle çok daha mantıklı oluyor. Yani deneyin. Siz de deneyin bunu. Turumuz bitti. 685 malzemem oldu. Çok fazla olmadı ama hasarımız bakın şu an pozitife çıkmış durumda. Alaşım geldi. Yakın saldırı ve kritik için bunu alabilirim. Sonra yenileyelim. Burası çok kötü çünkü arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, sağlık yenilemeyi kesin olarak alıyorum ve bir tane saldırı hızı geldi. 3. seviyeden aldım. Hasarım artık pozitifte görüyorsunuz. Çok iyi oldu. Bunu alıyorum. Kumbarayı alıyorum. Devam ediyorum. Pençe ağacı geldi. Alabilirim. Saldırı hızını buradan almayalım çünkü çok pahalı. Normal bir şekilde alırız. Bunu aldım. Şimdi ustalığı alsam mı? Aslında birazcık para biriktirelim. 271 malzemeyi ben elimde tutuyorum. Kumbara aldım ve 325 malzemem oldu. 13. hücuma giriyorum. Bakın şu anda hasarım 75'e falan çıkmış durumda. Yani artık hasar yemem zor. Çünkü hani oyunun başında hasarımız pozitif olduğu için direkt olarak düşmanları öldürüyor olacağım. Bu sebepten dolayı gene aynı noktaya geldik arkadaşlar. 3. defa söylüyorum. Benim kan bağışı veya kanlı ele ihtiyacım var. Deminki boss'u kesmek de bu yüzden önemli olabilirdi. Belki atacağı güzel bir eşya sayesinde veya atacağı güzel bir eşyadan biri o istediğim eşyalar olabilirdi. Neyse, gelirse gelir, gelmezse biz yolumuza bir şekilde devam ederiz. Son 15 saniyemiz kaldı. Gene ben burada hasar yiyerek oynamaya devam ediyorum. Hasarım şu anda 137'ye çıkmış. 35'ten 137'ye kadar çıktı. Yaklaşık %100 bir hasar artışı almışım. Güzel, 3 tane de sandık çıkarmışız. Hala vurmaya devam ediyorum. 823 malzememiz elimizde var. Yavru fili istemiyorum, gidebilirsin. Sağlık yenileme için çağrıyı alabilirim. Uzaylı büyüsünü de alabilirim. Maksimum sağlık, sağlık yenileme için ama şansım düşüyor. Gene de alalım arkadaşlar. Sağlık yenilemeye önem veriyorum. Buradan maksimum sağlığı almayalım. Bir tane yenileyeceğim. Evet, zırhı alabilirim. Zırhım birazcık daha yükselsin. Yakın saldırı geldi ama ben bence saldırı hızına gideyim burada. Sonra şu ikisini alıyorum. Gene yenileyeceğim. Hasar geldi. Hasarı almayalım çünkü hasarı zaten bedavaya kasıyoruz. Buradan şans alalım arkadaşlar. Cüce geldi. Yakın saldırı hasarı için bunu alabilirim. Taştan deriye çok ihtiyacım var. Zırh kastığım için ben sağlığım da yükseliyor. Bunu aldım. Buradaki hasarı alsam mı diye düşünüyorum. Almayalım. Ya da 70 çok ucuz arkadaşlar. Aldım gitti. 278 malzemem var. 14. hücuma katılıyorum. 333 malzemem oldu. Evet, burada biraz yiyebilirsem hasar yiyeceğim. Birilerine kafa atalım. Yok, hasar yemem gerçekten çok zor şu an. Hani bir de kaçınma kasmışız arkadaşlar. Hayalet baltasının özelliğinden dolayı kaçınma geliyor bize. Bazen de kaçınıyorum yani. Yanlışlıkla kaçınıyorum ataklardan, hasar yemiyorum. Şu mermileri kafa atalım bari. Bak mermiler geliyor. Evet, şu mermileri yakalayalım bari olabildiğince. Şuradan bir mermi daha geliyor. Bir de şuradan geliyor. Güzel. Ya bu turlarda hani hasar kasmama gerek yok zaten. Ben şov olsun diye yapıyorum şu an. Daha iyi görmeniz, anlamanız için. Ama boss turlarında zaten boss'un içinde durarak arkadaşlar çok fazla hasar yemiş olacağım. Boss'u ısıracağım ya. Bu zebani build'inde yapmıştım galiba onu. Kene gibi boss'a yapışıp can yenilediğinde hasar vuruyordum sürekli olarak etrafa.
Bunda da ona benzer bir şey yapacağız. Hani can yenilemeyle değil de kendimiz hasarımızla hasar vuracağız. Bu arada ben demin çağrı diye bir eşya aldım. 3 tane sandık. Yani hepsini öldürmüş müyüm o uzaylı? Öldürmüşüm galiba. Yarayı alalım. Çağrı geldi gene. Ver abi. Geri dönüştürme makinesini alsam mı? Yani bazen geri dönüştürüyorum. O yüzden alacağım. Buradan gene bir tane saldırı hızı alalım. Düşük seviyede ama olsun. Bunu almam gerekiyor. Cüceyi de almam gerekiyor. Yakın saldırı hasarı veriyor. Şu anda hasarımız 99'a çıkmış. Çok iyi. Korkulu tavşan alalım. Traktörü alalım mı? Hasarım düşüyor. Toplama veriyor arkadaşlar. Yani sıradaki hücumlarda bana çok yardımcı olur. 139 malzememiz var. Bir tane yenileyeceğim. Şifa kutusu çok iyi oldu. Hücum bitene kadar her 5 saniyede 2 sağlık yenileme sağlar diyor. Yani hücumun sonlarına doğru çok daha fazla sağlık yenileyeceğim. Küçük kurbağayı istemiyorum ve 15. hücuma gidelim. Elitimiz gelecek. Elit neredesin? Elit. Aha bu mu? Tamam, bu eliti bir yapışıyorum arkadaşlar. Bakın canım azaldı. Hemen şöyle kaçıyorum. Azıcık can yenileyelim. Tekrar vurmaya başlayalım. Güzel, bak fazla vuruyorum. Hani yavaş vuruyorum ama vurduğum hasarlar gerçekten yüksek. Bu eliti direkt öldürmem gerekiyor bu arada. Deminki gibi farm falan yapmayacağız. Öyle bir niyetim yok. Zaten bu elit öyle bir imkan sağlamıyor. Evet, ölebilirsin. Güzel. Şimdi burada gene etrafı temizleyelim. Normal hasarımız bakın kritiksiz 136, 166, 207. Gayet yüksek hasarlar vuruyoruz. Kritikle çok daha fazla vuracağız. Bu arada bu silahın kritik vurma hasarı kaç? Çarpı 2. Çarpı 2 de gayet yüksek bu arada. Direkt 2 katı olarak vuruyor. Bazı silahların kritik hasar olasılığı, pardon olasılığı değil, kritik hasar çarpanı 1.5 olunca hani fazla sevinemiyorsunuz. Ama bu silahın güzelmiş arkadaşlar. Bu yönden sevdim. Evet, son 5 saniyemiz, olabildiğince çevredeki malzemeleri toplamaya çalışıyorum ama fazla da toplayamıyorum. 726 malzememiz var. Örs geldi. Dükkana girince zırh kazanırsın diyor veya silah yükseltirsin diyor. Silahlarımı hızlı bir şekilde 4. seviye yapacağım ve zırhım da artacak arkadaşlar. Tabii hücumumuz yeterse. Ondan sonra da sağlığımız da artmış olacak otomatikman. Örs alıyorum. Mayını istemiyorum. Kaynar su istemiyorum. Sonra şöyle bir bakalım. Sağlık geldi. Gerek yok. Şans geldi. Gerek yok. Yenileyelim. Zırh geldi. Gerek var mı? Zırhı alalım. Şifa kutusunu alacağım demiştim. Yenileyelim. Hayalet baltası geldi. Sonra bir tane daha geldi. Yani aslında ben çok kolay bir şekilde silahlarımı yükselteceğim bundan sonra ya. Silahlarımı 4 yapacağım galiba. Evet. Bunu da alalım. Şunlar yükselsin sırayla. Oldu mu oldu. Şansı alalım arkadaşlar. 170 malzemeyle 16. hücuma gidiyorum. 22 seviyeyiz bu arada. Seviyemiz de gayet iyi ve hasarımız artık daha fazla <laughs> yükselmiyor. Oyun başında hasarım çok fazla olduğu için düşmanlarla cebelleşmeme de artık gerek kalmadı. Artık bundan sonra oyunu domine edeceğiz. Son turda şöyle bir şanslı olay beklemek istiyorum. İki boss var ya, iki boss yan yana gelsin arkadaşlar. İkisinin dibinde durayım. Hasar yiyerek hasarımı çoğaltarak ikisine de vuracağım. Zaten ilaç kutusuyla birlikte çok fazla sağlık yenilemem olacak arkadaşlar.
Ve hani rahat bir şekilde keseceğimi düşünüyorum ya boss'u. Yani bu saatten sonra oyunu kaybetmem. Bayağı bir güçlendik. Gereğinden fazla güçlendik. Rahat rahat oynuyoruz. Kritik hasar olasılığım birazcık hala az gibi. Bazen kritik vurmuyorum. Hatta çoğu zaman kritik vurmuyorum. Bakın şu an kritik hasar olasılığımız 22'de. Hemen bunu yükseltelim. Saldırı hızı gene alıyorum buradan. Şimdi tacı alırsam toplamam artıyor ama kaldı burada 3 tur arkadaşlar. Neden bunu alayım ki? Parasını çıkaracak mı? Çıkarmayacak. Barikatı da almak istemiyorum. Sabit durmuyorum çünkü. Buradan atağı alabilirim 2 yakın saldırı için. Aldım gitti. Dokunacı istemiyorum. Madalyaya da para vermem bu kadar. Korkulu tavşanı alabilirim çünkü çok fazla yenileyeceğim artık. Evet, kan bağışı geldi. İstediğim eşyalardan birisiydi. Saniyede bir hasar veriyor bana ve 156 hasarla başladım oyunu. Bu kan bağışı sayesinde örneğin bir hücum 60 saniye düşünürsek her saniye bana hasar verecek. Her hasar aldığımda da 5 hasar kazanıyorsam 60 çarpı 5 300 hasar kazanacağım arkadaşlar. Müthiş bir eşya. Hemen bunu aldım. Yüzgeci istemiyorum. Hıza gerek yok. Hayalet baltası geldi. Bunu alalım ve şöyle bakıyorum. Yenilesem mi? 230 malzemem var. Burada boss'a girelim. Boss'umuz geldi. Hemen boss'a şöyle bir vuralım. Bak gayet iyi vuruyorum arkadaşlar. Yanımdan 4 kere geçti. Canı yarıya düştü. Biraz daha gelsin aslanım benim. Atla üzerime. Hatta ben refleks olarak kaçıyorum ama kaçmama gerek bile yok. Ve şu anda zaten hasarım çok fazla yükselmeye devam ediyor. Her saniye hasar alıyorum. Yani bu aşamadan sonra artık gerçekten oyuna hükmetmek kaldı. Oyunun yeni boss'u biziz arkadaşlar. Umarım bu sandıktan da kanlı el çıkar. Hem kan bağışı hem kanlı el almak. Bu arada 300 kan bağışından gelecek. 300 de kanlı elden gelecek. Yani bir turda 600 hasar yükseltmiş olacağım. İnanılmaz güçlü bir durum oluyor bu. Yani umarım gelir. Umarım böyle bir şey yaşarız. Şu an mesela turu durduracağım. Tamam mı? 3 saniyemiz kaldı. Bakın yani 499 hasar gelmiş bize. Silahların 515 falan vuruyor. Bir de bunların kritik vurduğunu düşünün. Çok daha fazla hasar vuruyor ama kritik çarpanı hala düşükte kalıyor. Ahtapot geldi. Kritik hasar olasılığım düşüyor. Sağlık yenileme veriyor. Yani bunu almama gerek var mı? Bence şu an çok güçlüyüm. Ahtapot almama gerek yok. Kritik hasar olasılığını çünkü yükseltmeye çalışıyorum. Daha fazla düşürmeyeyim bunu. Ahtapotu geri dönüştürdüm. Buradan gene kritik hasar olasılığı geldi. 4. seviye. Aldım gitti. Şu an kritik hasar olasılığımız 41'e kadar yükseldi. Şans alalım bir tane. Çok fazla malzeme var bu arada ve 2 tur daha giderse hayalet baltasını yükseltmiş olacağım. Hız menzil geldi, istemiyorum. Buradan hasarımı alabilirim. Saldırı hızım az düşüyor ama artı 30 hasar güzel arkadaşlar. 200 oldu direkt. Devam ediyorum. Yakın saldırı da aldık. Harika. Daire testere falan bunlara gerek yok. Ve şöyle bir bakalım. Yakın saldırı almayacağım. Daha fazla yenilemeyeceğim, tamam mı? 429 malzemem var. Birazcık para kasalım. Son hücumda güzel eşyalar geliyor ya 19 bitince. O zaman bir şeyler alırız, tamam mı? 524 malzemem var. Hadi 1000 malzeme olalım şimdi. Bu arada hani ben normalde şey derdim. Boss tool'ları gelmesin derdim. Çünkü hayalet baltası oynadığım için benim kavim düşman tool'larına ihtiyacım vardı.
Şansımıza da bu oyunda sürekli olarak boss turları geldi ve sadece bir tane boss turu benim çok işime yaradı. Farm yaptığımız boss turunda hem saldırı hızı kasıp farm yaptık. Onun dışında diğer bosslar çok etkili olmadı sanki arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Çok fazla bir etki etmiş midir oyunumuza? Yani kavim düşmanlar gelse kesinlikle bence bir tık daha güçlü olurdum. Hasarımız artardı diye düşünüyorum. Düşmanlar şu an çok dağınık. Sağda solda bir yerlerdeler. Ben ağaçlara vuruyorum. Vurduğum düşmanlardan düşen malzemeleri toplamaya çalışıyorum. Ve malzeme sayımız 900'e kadar gitti. Evet, hücumumuz bitti. 1068 malzememiz oldu. Teleskop geldi. Geçelim bunu. Sonra şuraya bir bakalım. Buradan güzel bir şey gelmesi lazım. Bir daha yeniliyorum. Şans, şans ver, tamam ya, şans ver. İlk şans almadık. Şimdiki şansı aldık. Yavru Gecko'yu alalım. Bir tane yeniliyorum. Saldırı hızı için ben bunu tekrar alırım. Ve bir tane daha bedavaya yeniliyorum. Yarayı alsam mı? Yaradan alalım. Gene bedavaya yeniliyorum. Buradan şunu da almam gerekiyor sanırım. Bunu şimdi mi alayım, diğer tur mu alayım? Çünkü 766 para kalacak elimde arkadaşlar. Ben hücuma girmek istiyorum. Aldım. 594 malzemem var ve 19. hücuma girdim. 712 malzemem oldu. Bu turdan sonra bayağı bir malzeme elimizde olacak ve korkulu tavşan sayesinde bedava yenilip güzel eşya çıkarmaya çalışacağım. Umarım çıkarabilirim arkadaşlar. Bu arada silahlarım 4. seviye oldu mu? Sadece bu silahım 4. seviye olmamış. Bu da en kısa sürede zaten örs sayesinde bu turdan sonra 4. seviye olacak. Örsün gelmesi güzel oldu bakın. Normalde hani bosslara laf ettim, bir şeyler söylüyorum ama yok, evet, bu örsün gelmesi gayet iyi oldu. Belki silahlarımı 4. seviye yapamazdım. 494 hatta 500 hasar vuruyorum kritiksiz halde ve kritikle 1000 hasar vuruyorum yaklaşık olarak. Çok iyi bir değer bu. Hatta mükemmel bir değer. Saldırı hızımı da yeterince kastım. Bu saldırı hızıyla da umarım bossları kısa sürede yenebilirim. Çok da hızlı yenebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü hani hayalet taşıyla baltayı komboladığınız zaman işte o zaman çok güçlü oluyorsunuz. Saldırı hızınız çok yüksek olmuş oluyor. Ama şu an bende o saldırı hızı yok. Ama gücüm gene yeterli. Gücüm gayet iyi. 1476 malzemem var. Kelebeği istemiyorum. Sonra saldırı hızı geldi. Alalım. Saldırı hızımız 107 oldu. Yakın saldırı hasarını alalım. Şu an bütün silahlarımız 4. seviye. Hayalet baltam 397 vuruyor arkadaşlar bu şekilde. Hasarım da 297'de. Şöyle bir yenileyelim bakalım. Esti'nin koltuğu geldi. Kalıcı hız için sağlık sağlar diyor ama hızım eksi de değil. Bunu alamam. Patates fırlatıcıyı da alamam. Devam edelim. Zarif uzaylıyı alsam mı? Düşman sayısı artıyor mu? Gerek yok ki, son turdayız. Bununla uğraşmayacağım. Topluluk desteğini alabilirim. Saldırı hızımız artsın arkadaşlar. Zırhımız düşüyor. Sorun değil. Peri'yi alabilirim. Sağlık yenileme veriyor. Boss'ta çok zorlanacağımı düşünmüyorum ama sağlık yenilemeyi almam lazım. Zırh geldi. Zırhı alalım. Sağlığımız da alsın. Zırh da alsın. Demin zırh düşürdük. Yenilemeye devam ediyorum. Umarım güzel bir eşya gelir ama çok da güzel eşya gelmeyecek gibi. Yakın saldırı hasarı alalım. Zaten silahımız şey ya, fullendi ya. Başka ne bekleyebilirim ki arkadaşlar? Kritik hasar aldım. Buradaki zırhı almayacağım. 135 pahalı şu an. Kritik ihtimalimiz %44'te. Bekleme süresi silahlarımız 0.74 saniye. İyi. Buradaki zırhı almayacağım. Evet, bilgelik geldi. Hücum bitene kadar her 5 saniyede %5 hasar sağlar diyor arkadaşlar.
Bu güzel olacak. Benimle beraber hasarımı ekstra bir şekilde arttırabilecek. Bilgelikle beraber daha da fazla yükselteceğim. Bunu da alıyorum. Bir tane yalandan yenileyeceğim. Bakalım kanlı el gelir mi? Gelmedi. Kanlı el gelmedi arkadaşlar. Yani o kadar bekledik bekledik gelmedi. Yapacak bir şey yok. 20. hücuma girelim. Evet, boss'tamız burada. Hemen boss'un dibine bir giriyorum. Çok hızlı vuruyorum şu anda. Bu ölmek üzere. Hemen diğer boss'u da öldüreceğim de bak yan yana olmadılar. O sıkıntı oldu birazcık. Hemen bu abiye vuralım. Canımı yükselteyim. 15 saniye geçti ama yok, tam 15 saniyede boss'u yendik. Mazoşistle güzel bir koşu tamamladık. Dikenli kalkan geldi. Orta çağ sınıfından ve kaba sınıfından bir silah. Aslında bu golemle çok güçlü oluyor. Ama ben golem oynadığımda bu silah yoktu. Ve üstelik bu kalkan zırh kastığımız zaman güçleniyormuş arkadaşlar. Güzel gibi gözüküyor, biliyor musunuz? Yani sıradaki karakterlerden biriyle ben bunu oynayabilir miyim? Düşünebilir misiniz? Bir oynamadığım karakterler arasında dikenli kalkan hangi karaktere uyar sizce? Çok değişik şeyler çıkabilir ortaya arkadaşlar. Bilemiyorum. Silahlarıma bakalım. 392 hasarı var. Bir de turlarımız erken bittiği için bu arada 15 saniyede bittiği için hasarım fazla yükselmedi. Diğer turlar gibi yükselmedi. 392'de kalmış hasarlarımız. 11.000 10.000 falan hasar vurmuş. O civarda hasar vurmuşlar. Evet, bu build'imiz bu şekildeydi. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Umarım eğlenmişsinizdir. Brotato serisinin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Videoların sayısını da birazcık azalttım. Böyle ani bir şekilde değil de sindire sindire, alıştıra alıştıra seriyi bitireceğim. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.